Evinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz ya da hiç keşfetmeye çalıştınız mı? Belki daha önce hiç görmediğiniz gizli bir oda veya geçit olabilir. Öyle şey mi olur demeyin. Bu insanlar da sizin gibi düşündüler fakat bu gizli odaları tamamen tesadüfen buldular. Hiç beklemedikleri bir anda bu gizli odaları bulanlar gibi siz de izlerken çok şaşıracaksınız. Gelin sıradan bir evde gizli odalar bulan insanlara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte evlerde bulunan on korkunç oda. on numara Gizli Merdiven. dört kişilik bir aile olarak taşındıkları ve evden taşınana kadar mutlu mesut yaşayan aile büyük bir şok yaşadı. Kitapların yerleştirildiği dolabın arkasından bazı günler ses geldiğini fark eden aile uzun bir süre ne olup bittiğini anlamaya çalıştı. Çocukların odasında bulunan bu dolap bir akşam kardeşler yakalamaca oynarken en küçük kardeşin yanlışlıkla dolabın bir yerine çarpmasıyla açıldı ve korkunç gerçek ortaya çıktı. Dolabın arkasında şimdiye kadar kimsenin tahmin bile edemediği bir merdiven vardı. Merdivenlerden aşağıya indiklerinde çok küçük bir oda buldular. Bulunan küçük odada araştırma yapan polisler nerenin olduğu belli olmayan bu küçük gizli anahtarı buldular. Korkunç odada bir yatak ve evde yaşayanların dolabından çalınmış muz ve çocukların şekerlemeleri de bulundu. Aile çocuklarını da alarak evi terk ettiler. Uzmanlar bu odanın gizemini hala çözemedi ve bir sır olarak o ev koruma altına alındı. dokuz numara Giza Piramitleri. Giza piramitlerinin en büyüğü olan Keops piramidinde yapılan radyografi taramalarında ilginç bir keşfe imza atıldı. Giza piramitlerini araştıran Scan Pyramids takımı Keops piramidinde yaptığı radyografi taramalarında daha önce bilinmeyen iki gizli bölme olduğunu ortaya çıkardı. Yaygın bilinenin aksine Keops piramidindeki bu boşluklardan odaların çıkması araştırmacıları şaşırttı. sekiz numara Adolf Hitler. Adolf Hitler'in fotoğraflarında da bulunan birbirinden farklı Nazi damgalı tarihi eserler Arjantin'de gizli bir odada bulundu. Arjantin'de federal polisin bir evde yaptığı baskında Nazi işaretlerinin bulunduğu tarihi eşyalar buldu. Büyük bir bıçaktan medikal cihazlara kadar yetmiş beş Nazi eserini ortaya çıkaran Arjantin polisi bu parçaların Güney Amerika'ya nasıl geldiğini araştırıyor. Yasa dışı bir şekilde saklanan sanat eserleri bir kitaplığın arkasına gizlenmiş bir odanın içerisinden çıktı. yedi numara Öğrenci Evi. Ohio'dan bir grup öğrenci bir adamın evlerinin gizli bir odasında yaşadığını fark etti. Kulağa imkansız gibi geliyor fakat öğrencilerin fark etmesiyle gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Öğrencilerin kapsamlı bir araştırmadan sonra bir dolabın arkasındaki bodrum katına giden bir kapı buluyorlar. Bu gizli odaya bakmaya karar veren öğrenciler burada bir çift kişilik yatak, öğrenci ders kitabı ve fotoğraflar buldular. Bu olaydan sonra Jeremy adındaki adam bir daha dönmemek üzere o evden ayrılıyor. altı numara Silahlı Oda.
Evinin bodrumundaki bazı alışılmadık panolara dikkat eden adam ilk başta gizlenen hiçbir oda bulamadı. Daha dikkatlice etrafa bakan adam en sonunda gizli bir oda buldu. Gizli odanın daha önceden silah ve mühimmatlar için kullanıldığını anladı. Böyle bir şey karşısında şaşıran ev sahibi durumu yetkililere bildirdi. Olayın şokunu atlatamayan adam bir el bombası gördüğünü de iddia ediyor. beş numara. Gizli belgeler. Sadece bir duvarın bile arkasında oldukça şok edici şeyler çıkabiliyor. Aynı bu örnekteki gibi. Budapeşte'de yeni bir eve taşınan çift tadilat sırasında belki de hayatlarının şokunu yaşadı. Duvarın arkasından on iki bin altı yüz sayfalık İkinci Dünya Savaşı'na ait gizli belgeler buldu. Belgeleri görevlilere teslim eden çift bu olayla büyük şaşkınlık yaşadıklarını dile getirdi. Gizli belgelerde oldukça ürpertici detaylar yer aldığı için basınla paylaşılmadı. dört numara. Dini saklama yeri. Farlas ailesi araştırmaya karar vermeden önce evlerindeki garip bir metal ızgaranın altında ne olduğunu hep merak ederek üç yıl geçirdiler. Çünkü oraya girmelerine cesaretleri yoktu. Birkaç içki içtikten sonra sarhoş oldular ve alkolün verdiği cesaretle metal şeyin altına bakmaya karar verdiler. Gördükleri şey gerçekten de tüyler ürperticiydi. Bir oda keşfeden aile tam üç yıl boyunca burayı kontrol etmeden yaşadılar. Odanın en ilginç yanı zeminin merkezinde taşlardan oluşan dini birkaç semboldü. Yerel bir tarihi uzmanı gizemli odanın zulüm görmüş Katolikler için yapılmış bir saklama yeri olabileceğini belirtti. üç numara. Gizli bölme. Amerika'nın Florida eyaletinde tadilat yaptığı evde gizli bölme bulan işçi gördüklerini YouTube hesabından takipçileriyle paylaştı. Bulduğu gizli bölmenin şu ana kadar gördüğü en tuhaf şey olduğunu söyleyen genç işçi gördüklerini kameraya kaydetti. İçeri girdiğinde gözüne çarpan ilk şey kırmızı halı, borular ve havalandırma oldu. Erkekler tuvaleti tabelası olan küçük bir kapı buldu. Açtığında geniş haznesi olan bir boru buldu. Bunların niçin burada saklandığına anlam verilmezken geriye sadece bu görüntüler kaldı. iki numara. Yeraltı şehri. Fransa'da yaşayan gurbetçi Mustafa Bozdemir, yıllar sonra Kayseri'ye geldiklerinde çocukluğunun geçtiği evin harabeye dönüştüğünü gördüğünü, bunun üzerine evde tadilat yapar. Ağır olarak kullandığı kaya odayı temizlettirmeye karar verdiğini, temizlik sırasında şans eseri bu yeraltı şehrine ulaştı. dört katlı ve yirmi odalı bu yeraltı şehri eski dönemlerin izlerini hala taşıyordu. bir numara. Hindu Tapınağı. Hindistan'ın güneyindeki Padmanabhaswamy isimli Hindu tapınağında yapılan restorasyon çalışmalarında beş gizli oda bulundu. Odaların içinden yaklaşık yirmi iki milyar dolar değerinde altın, gümüş ve değerli taşlar çıktı. Kerala eyaletinde bulunan Sri Padmanabhaswamy Tapınağı yüz kırk yıldan beri hiçbir restorasyon görmemişti. Tapınağın eyalet yönetimine geçmesinin ardından yetkililer çok eski olan ibadethanenin elden geçirilmesi için çalışma başlattı. on altıncı yüzyılda bölgenin hükümdarı olan Travancore Krallığı tarafından inşa edilen tapınağı taşıyan Kolonları sağlamlaştırmak için mabedin altına inen ekipler elmas, altın ve gümüş takılarla ağzına kadar dolu beş gizli oda buldu.